Hazır ve bizi bekliyor. Ali, hoş geldin yayınımıza öncelikle. Şimdi bugün Amerika'da hem açıklanan veriler vardı. Belki onlara piyasalar kapalı olduğu için önemli bir reaksiyondan bahsedemeyeceğiz ama algı ile ilgili belki yazılan çizilenle ilgili birkaç bir şey paylaşırsın belki. Ama onun da ötesinde aslında IMF Dünya Bankası toplantılarından notlarını merak ediyoruz. Ve bir de geçtiğimiz günde seninle konuşmuştuk hoş biraz. Şu ABD-Çin gerilimi hattında neler oluyor son olarak sözü sana veriyorum hemen.
Didem, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, bugün borsalar kapalı ama Çalışma Bakanlığı'ndan önemli bir veri geldi. Çünkü FED için de önemliydi. İşsizlik oranı, Mart ayı işsizlik oranının %3,5 olduğu açıklandı. ABD ekonomik tarım dışı istihdam artışının da 236 bin olduğu belirtildi. Ücret artışına baktığımızda da %4,2 bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii Mart içi iş gücüne katılım oranı da %62,6 arttı Didem. Bu da pandemiden sonra en fazla artış gösteren veri olduğunu belirtmekte fayda var. Restoran, sağlık, devlet kurumlarında işe alımda artış olduğunu görüyoruz. Ancak gayrimenkul ve perakende de endüstrisinde işe alımların düşük olduğunu belirtebiliriz. Genel olarak baktığımız zaman istihdamda bir soğuma olduğu ile ilgili ana manşetler var. Hem piyasalarda hem de kamuoyunda. Tabii gözler Mayıs ayındaki Fed'in atacağı faiz kararı, artış yapacak mı yapmayacak mı? Bununla ilgili de yeni daha sonra gelecek veriler de göz önünde olacağını belirtebiliriz. Senin de belirttiğin gibi gelecek hafta burası çok yoğun olacak. Şu anda da ABD Hazine Bakanlığı'nın önündeyim aslında. Hazine Bakanlığı'nda da yoğun bir hazırlık var. Çünkü gelecek hafta 10 Nisan ile 16 Nisan arasında Dünya ve IMF, Dünya Bankası ile IMF'in bahar toplantıları olacak. Ve tema şu: yeni bir çağ için kalkınmayı şekillendirmek teması olacak. Burada dijitalden kriptoya, yeni vergi düzenlemesinden ekonomideki enflasyonist baskılar, petrol fiyatları, enerji, iklimle mücadeleyle ilgili birçok konuda farklı panel ve açık oturum olacağını belirtmekte fayda var. Tabii en önemli toplantı çarşamba günü olacak. 12 Nisan'da G20 Hazine ve Maliye Bakanları toplantısı olacak. Burada Türkiye'yi de temsilen Hazine Bakan Yardımcısının Washington'da olacağını belirtebiliriz. Hazine Bakanı Nurettin Nebati gelecek hafta Washington DC'de olmayacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Çin konusuna en son değinirsek, ABD-Çin arasındaki gerginlik, Tayvan lideriyle Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi görüşmesinden dolayı tansiyon artmıştı. Çin sert tepki göstermişti. Yalnız bugün yeni sıcak bir haber var. ABD Ticaret Bakanlığı temsilcileri haftaya Şanghay'la Pekin'e gidiyor ve Çinli mevkidaşlarıyla görüşecekler. Görüşmesinin ana nedeni de ABD Ticaret Bakanı'nın yakın zamanda Çinli mevkidaşıyla Çin'de görüşme yapacak olması. Yani önden bir altyapı hazırlığı, haksız rekabet, ABD-Çin arasındaki ticaretteki sorunların masaya yatırılması olmak üzere Amerikalı üst düzeyde bir bakanın Çin'e gidecek olması burada önemliydi bugün çıkan haberlerde. Ama genel olarak inişli çıkışlı bir seyir ilişkisi olduğunu ABD-Çin arasında bunu da belirtmekte fayda var. Haftaya biz de Bloomberg HT olarak Dünya Bankası ve IMF toplantılarında yakından sağdan takip edeceğiz Didem.
Ali, çok teşekkür ediyorum sana paylaştığın tüm bu notlar için. Günün geri kalan kısmında da